Merhabalar, merhabalar değerli arkadaşlar, değerli kanalımın takipçileri. Medyum Mayer kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, bir anons yapacağım. Bugün, yarın tam net gün veremiyorum ama akşam saatlerinde sizlere güzel bir yayın açacağım. Ve sizlere ben burç yorumlarımızı devam ediyoruz. Çünkü 15'ine kadar burç yorumu söyledim. İnşallah takip ediyorsunuz. Bir de 15'inden sonra olan burç yorumlarını, Eylül ayının burç yorumlarını devam edeceğiz arkadaşlar. Ve sizler de hoş geldiniz. Ve size bir haberim var. Ben artık 2 gündür geceler Instagram hesabımdan konuşmalar yapıyorum. Ritüel öğretmiyorum, bakım yapmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Sadece konuşmalar yapıyoruz. İşte kendi hayatımı anlatıyorum, başıma gelen olayları anlatıyorum, günlük yaşamımı anlatıyorum. Yani bir arkadaş gibi oradaki takipçilerimle konuşuyorum. Aslında oranın videosunu kaydedip buraya yükleyebilirim de ama işte zaman olmuyor. Çok çok yoğunluk olduğu için zaman bulamıyorum arkadaşlar. Zaten yetişemiyorum. Bir de Instagram'da tarot uzmanı Mayer yazdığınızda hemen çıkacak ve göreceksiniz benim paylaşımlarımı. Artık geceler oradan, evet oradan bir konuşmalar yapacağım. Aslında YouTube'u açabilirim. YouTube'da daha çok insanlar hemen koşup geliyorlar ama bir Instagram'ı harekete getirmek istiyorum arkadaşlar. Instagram bayağı böyle sönük kaldı. Oradan güzel güzel takip edeceksiniz beni. Oradan konuşmalarıma katılacaksınız. Orada ben ne yapacağım? Melekleri çağıracağım. Gerekirse ruhlarla konuşacağız. Geceler yapacağım bunu herkes uyuduktan sonra. Ve oradan bilgi paylaşacağım. Yani bakım, makım böyle şeylere girmeyelim orada. Niye biliyor musunuz? Zaten YouTube'da artık canım çıktı <laughs> diyeceğim de ama canım çıkmadı. Canım çok mutlu. Bakımlar yapıyoruz, tarotlar yapıyoruz, burç yorumları yapıyoruz. Ondan sonra her şey. Yani zaten YouTube kanalında harıl harıl çalışıyoruz. <laughs> Ve ama şeyde Instagram sayfamda da ne yapıyoruz? Konuşmalar. Muhabbet edelim. Bir beni tanıyın, ben sizleri tanıyayım. Bir dua edelim. Dün çok güzel enerji yaptım. Konuştuğum insanlarla. Çok az kişi vardı. Henüz yeni ya. Hiç böyle yeni dediğim sayfam eskidi. Ama oradan böyle canlı açmam yeni. Çok az insan vardı ve o hepsiyle dualar yaptık. Hepsiyle güzel konuşmalar. Böyle kaynadık, karıştık.
Şimdi bu kanalda arkadaşlar bu gece bana bir çok güzel ama çok etkili bir ritüel öğretildi varlıklar tarafından. Benim orada anlattığım varlığımı bilmiyorum, burada anlattım mı? Bir profesör varlık var. Evet, onunla orada anlatmışım. Bana her zaman görüntüyle ritüelleri öğretir. Yani hiç bilmediğiniz, etmediğiniz, aklınıza bile gelmeyen ritüelleri öğretir. <sighs> Ne ritüeli öğrendim bu gece ben? Arkadaşlar bu gece çok güzel bir üçüncü kişini uzaklaştırma. Evet, üçüncü kişini hayatından uzaklaştırma öğrendim. Sizlere öğreteceğim. Çok güzel sizlere yardımcı olacağım. Eğer hayatında, eşinin hayatında biri varsa veya işte benim senin canını sıkan biri varsa, hakkını yiyen biri varsa, paranı alıp vermeyen biri varsa, ondan sonra çoluğuna çocuğuna zarar veren varsa, taciz veya tecavüze uğrayan biri varsa, yani bildiğin düşmanım. Düşmanı geberme diyeceğim ben o işlemin adına. Düşmanı gebertme işlemi öğrendim bu gece kendi ruhani varlıklarımdan. Onu 8. kitabı koyacağım. Yani bakıyorum ki ben 7. kitabı anlatmak istiyorum ama vallahi 7'ni anlatana kadar 8. kitabın ritüelleri bana artık geliyor. Hem arşivden çıkartıyorum hem de biliyorsunuz üstüne eklemeler yapıyorum. Kendim yazarlı, yani kendi bilgi size verdiğim her zaman yani imzamla yazıyorum. Eğer sevgilinizle, eşinizle aranıza giren varsa, size büyü yapan varsa, borcunuzu, para alıp borcunuzu vermeyen varsa, hayatınıza, nasibinize zarar veren varsa, huzurunuzu bozan varsa, ona yumurtayla ölüme yakın bir işlem. Ölmüyoruz. Ölmüyor ama ölse ondan iyi olur. O derece kötü yapacak bir işlem öğrettiler ve ben bunu sizlere öğreteceğim. Ve en çok bence medyum ve hocalar daha çok dikkatini çekeceğim bu konuda. Bunu bir kendileri için not etsinler, kendi danışanları için yapsınlar. Ama arkadaşlar buradan da söylüyorum size, eğer ki haksız yere birisine bunu yaparsanız, benim öğrettiğim işlemleri, o zaman arkadaşlar o kitabı mı istiyorsun? Hangi kitabı istiyorsun kuzum? Sevgi Sayar. 8. kitap henüz çıkmadı. 7. şu an çıktı. Elimde şu an 7. var. Yani 7'ye kadar var. 8.'ye koyacağım onu ben. <sighs> Düşmanın kim olduğunu rüyada görebilirsin. Görüyoruz burada 7. kitap çıkmış. Evet, 7. kitabı görüyorsunuz arkadaşlar. 7. kitabı istiyorsansa bence şey yapacağım. Bir dakika arkadaşlar. Usta var bizde. Onları göndereyim size, yine açacağım. Biraz bekleyin 2 dakika.
Evet. Evet arkadaşlar, nerede kaldım ben? Valla usta işinden bıktım artık. İnterneti düzeltiyorlar. Türk Telekom. Heh, 8. kitaba koyacağım ritüeli anlatıyorum. Evet, eğer hayatında seni eşinle, sevgilinle veya birisi sana zarar vermişse onu yumurtayla yok etme. Ritüeli yok etme dediğim arkadaşlar öldürmeyecek. Sadece hayatından çıkacak, seninle uğraşmayı bırakacak. Eğer sana kötülük yapmışsa çok kötü şekilde çarpılacak, ölebilir, o derece güçlü bir ritüel. Bunu öğreteceğim. En çok benim tavsiyem bunu medyumlar için olan kitap yapayım. İkinci medyumlar için olan kitap yazayım. Bence 8. kitap medyumlara özel 2 olacak. Çünkü bakıyorum ki medyumlara daha çok böyle eğitim amaçlı ritüeller geliyor bana. Daha çok eğitim, onları daha çok geliştirmek için ben daha çok ona meyilliyim. Yani bilmiyorum, istiyorum insanlar eğitim alsın, daha çok bilgisi olsun, daha çok hastalarına yardım etsin. Ben böyleyim, benim kalbim böyle ama fesat insanları bilemezsin. Herkes diyor ki ben yapayım, ben bileyim, ben en bilgili olayım. Hayır, öyle bir şey olamaz. Dünyaca insanlar var. Herkese sen yetişemezsin. Herkese sen gücün de yetmez, zamanın da yetmez. Ben o konuda şükürler olsun çok tok bir insanım. Ben hangi lafı sevmem? Bazen geliyor bir tane cahili biri diyor ki bana ay benim işimi yap, ben sana bir sürü müşteri gönderirim. En sevmediğim söz. İnanın bana o insana ben iş yapmıyorum artık. Neden biliyor musunuz? Artık o beni o kadar küçümsüyor ki. Yani zannediyor ki müşteriye muhtacım ben. Ay ben hemen koşacağım, bunun işini yapacağım. Bu bana müşteri getirsin diye, anladın mı? Bu artık şeye gidiyor, açgözlüğe, artık ben böyle bana yağ çekiyor.
O insanlar düşünmesi lazım ki ben senin saçının kılı kadar, yani bu tüyü kadar insan görmüşüm. Doğru mu? Ben yüzlerle insanlara tedavi yapmış biriyim. Benim ihtiyacım yok. Sen bana müşteri gönderesin ya göndermeyesin. Bana müşteri gelmesin. Bana danışan gelsin. Bana hasta şifa için gelsin ki onu da bana Allah göndersin. Sen değil. Böyle insanları sevmem. Bir de neyi sevmem arkadaşlar? Bunu söyleyeyim. Çok sevsem de, sana çok değer versem de, eğer ben sana tedavi yapıyorumsa sabırla dediklerimi yapacağım. Hiç sevmiyorum. Dakika başı konuşmak isteyene, dakika başı iletişim isteyeni sevmiyorum. Niye sevmiyorum arkadaşlar? Çünkü çok yoğunum, yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Mümkün değil, yetişemem. Bakın günlük randevularım var, onlara bakıyorum. Sonra arada bir canlı açıyorum, işlem yapıyorum, kitap yazıyorum. Ben yani artık özel ilgi arayan arkadaşlar var ki sana bu kadar para verdim, niye ilgilenmiyorsun diyorlar. Yani o cesareti kendilerinde buluyorlar. Verme kardeşim, istemiyorum. Geri vereyim senin o paranı. Ben yetişemem, mümkün değil. Sürekli diyelim 700 tane danışan varsa 700'üyle de konuşsam nasıl olur? Ben nasıl çalışıyorum? Hep anlatıyorum da ama o olabilsin ki yeteri kadar ya anlamıyorsunuz ya anlamak istemiyorsunuz ya da kendinizi anlamamış gibi gösteriyorsunuz. Sen bana geldin, bakım yaptım. Kardeşim de olsan, canım da olsan, gözüm de olsan, kim olursan ol. Sana bir malzeme göndereceğim. O malzemeleri yap. Tamam mı? Bitti. Beni arama. Bana yazma. Beni hiçbir zaman beni düşünme. Unut beni. Elindeki işlemi yap. Ben de burada senin işlemini yapıyorum. Zaten benim malzememin bir tanesi bile gittikte yani sihirli bir şey bunlar. Gidiyor, çok faydalı oluyor. Gidiyor, hayatını kurtarıyor. Zaten bunun gitmesi önemli insanlara. Gittiyse bitti, onun işi oluyor. Gerek yok ki sürekli benimle konuşmaya. Buradan da söylüyorum arkadaşlar. Eğer ki işlem aldığınız zaman sürekli benimle konuşmak isteyeceksinizse hiç hiç bana gelmeyin. Tamam mı? Hiç bana gelme ihtiyacı duymayın. Gerek yok. Çünkü biz anlaşamayız. Olmaz o zaman o iş. Boşuna gelmiş olursun, boşuna para vermiş olursun. Geleceksin, sabırla dediklerimi yapacaksın. Benim kurallarıma uyacaksın. O zaman sürekli benimle konuşma arayacaksan hiç gelme. Hiç hiç gelme. Boşuna gelmiş olursun.
Bundan başka arkadaşlar ne diyecektim sizlere? Kargosu olan arkadaşlar lütfen Nur Hanım'a kargo sormayın. Nur Hanım bir tek şeye bakıyor. Randevu oluşturuyor. Bir de kitap işine bakıyor. Bitti. Evet bitti. Bir kitap işine bakıyor kendisi. Bir de randevu oluşturuyor. Kolyelere bakıyor. Kolye, kitap, randevu. Başka şeye bakmıyor. O bilmiyor kargo ne zaman çıktı. Çünkü yanımda değil. O başka şehirde, ben başka şehirdeyim. Ben elimle paketliyorum kitabı, kolyeni, kargonu. Tamam, onu hiç sormayın. Bana ulaşamadıkta onu bezdirmeyin. Bir işlem aldınızsa, eğer kim olursan ol, çok önemliyse, hayata önemli konuysa randevu al. Bak başta ben sana kendi iş sistemimi anlatıyorum. Ya bunu beynine koy ki bu insan bu şekilde çalışıyor, ona göre gel. Yok eğer sen ilgi, sevgi, alaka arıyorsansa hiç gelme. Vüsale İskenderova, Azerbaycan. Kolye siparişi ver, göndereyim kuzum. Zaten kolyeler, okunan kolyelerin hepsi çarşamba yola çıkıyor. Bilginiz olsun. Çarşamba yola çıkacak. Niye? Çünkü derin enerji yüklüyorum artık. O kolye giden insanların artık bütün işleri olsun diye niyet ediyorum. Ama üzerinde olan sıkıntı varsa kolye onu çeker üzerine. Kolyeye zarar gelir. Üzerinde ölüm büyüsü varsa kolye üzerinde dağılır, parçalanır. Teşekkürler Serap Üstün. Afiyet olsun. Güzel abla, Çetin'e rağmen seni seviyorum. Neye rağmen? Çetin'e rağmen o ne demek? Ha, bazı engellediğim arkadaşlara da söylüyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Sizlerin işi varsa benimle, yani çalışma yapıyoruzsa bir işiniz yapılıyor. Engelli niye atıyorum? Çünkü çok yazıyorsunuz üst üste üst üste üst üste. Artık psikoloji, sinir dayanamıyor. Ben de böyle birden kafamın kontakları atıyor. Ama bir iki işin yapılıyor. Engellemek o seni bırakmak demek değil. Sadece engelliyorum ki yormayasın beni. Var bir iki kaç kişi var. Çok fazla değil. Çünkü insanlar bu konuşmalarımı dinleyip o şekilde geldikleri için rahat çalışıyorum. Bazen oluyor işte. Herkes de olabilir. Vüsale, sana bol bol dualar ediyorum. Duaları genellikle dedim nerede yapacağım. Artık dua konularına, işte tek tek isimlere anmak için ben Instagram'dan akşamlar gireceğim. Geceler uyumadıkta açacağım. Sizlerle dertleşeceğim. Sizin derdinizi dinleyeceğim oradan. Orası az olduğu için rahat şu an. Şu an en rahat konuşabileceğim yer orası.
Instagram hesabımda linkini alta koyarım da bir bakayım, zamanım olsa koyacağım. Tarot uzmanı Mayer. Zaten Mayer yazdığınızda çıkar. Abla evde koyun yağına benzer yağ buldum, çok kötü kokuyordu. Büyü olabilir mi? Nereye atayım? Yok, koyun yağı hiçbir zaman kötü kokmaz da domuz yağı kötü kokar. Acil şekilde, acil şekilde atacaksın ama etkisi kalabilir. Eğer büyüyse bir hocadan yardım al. Yani temizlet oranı. Çünkü domuz büyüsü ne kadar atsan da onun o izi kalıyor. Yani hoca yardım al, domuz büyüsü. İnşallah. Filiz durdu. Bana aşık mı oldun? <laughs> Canım benim. Nerede aşık oldun? <laughs> Nerede gördün aşık oldun ki? Canım Mayer'im. Ay ne güzel ismim var canım Mayer'im. <laughs> Sabiha Keser kızım hastanede tek böğreyle bakar mısın? Yalvarırım dua edin. Allah yardımcısı olsun kuzum. Allah sağlığına bir an önce kavuştursun. Bir an önce. Filiz Durdu zaten moderatörlüğünü çok güzel yapıyor. Abla sihirli ritüeller kitabını almıştım. Bir işlemde okunmuş ip kullanılması gerekiyor. Ama okunacak dua yazmıyor. Senden randevu alsam olur mu? Yok, benden bir ipi sormak için randevu alma gerek yok. İşte okunmuş ip ne demek? İşte ipin üzerine Ayetül Kürs, Nas, Felek oku. Onun için randevu almaya gerek yok. Randevunu niye alıyorsun? Kendine bakım yaptırmak için, derdini öğrenmek için. Bakın arkadaşlar, bana randevu alan arkadaşlar gözleri net gözüken resim atın bana. Ve yüzünüz, gözünüz tam gözüksün. Sevdiğiniz varsa sevdiğiniz, eşiniz varsa eşinizin, hepinizin resmi lazım ki güzel geniş bakım yapılsın. Genelde yatak odasının resmini istiyorum. Çünkü bütün bilgiler sen uyuduğun için yatak odasında oluyor. Onu da atan insanlara da daha çok yardımcı oluyorum. İşlem alırsam eğer. Bir de baktınız ki ben bakım yaptım dönmüyorum. Bilin ki artık enerji olarak sıfırlanıp yorulmuşum. Siz bana hatırlatın kendinizi. Bizden de Azerbaycan'a selamlar. Hangi ülkeden yazıyorsunuz arkadaşlar? Şu an sadece konuşma yapıyorum. Maşallah 200'e yakın insan var. 300'e birazdan geçiyoruz. Sadece bir konuşma yapıyoruz. Evet, anons yapıyorum. Bugün, yarın akşam saatlerinde, gece yani 9'dan falan sonra, tam saat veremiyorum. Çünkü o gün saat 11'den sonra dedim ama 10'da açtım. Çünkü evde müsaitti o saatte ev. Dedim benim böcük uyumuşken bir bakayım, bir açayım. Açtım çok güzel şekilde. Çok güzel, muhteşem bir video yaptık. Hem arındık, hem ritüel yaptık, hem ritüeli öğrettim, hem deste seçtik.
Hem ayna bakımı yaptık hem o kolye yaptık. Hepsi bir arada. İstanbul, Gaziantep. Kilo alma ritüeli mi yapayım? <laughs> Kilo alma. Valla kilo almayı sevmiyorum ki, onun da bir ritüeli. Kilo verme isterim de aslında. Kilo alma, ye yat, ye yat. Ona ritüele gerek yok. <laughs> Düşman için ritüel, hə, olabilsin akşam vereceğim. Bu akşam planımda var. Yumurta lazım bize. Yumurta lazım, kalem lazım. Biliyorsunuz hep sürekli yanınızda keçeli kalem, flamaster, marker kalem bulundurun. Siyah olsun. Hep bulundurun. Siyah kırmızı kalemi hep bulundurun evde. Çocuklar için de olabilir. Profesyonel ben kullandığım da olabilir. Hiç fark etmez. Benimkiler biraz şey de değerli de, yani biraz pahalı. İsterseniz ucuz da alabilirsiniz ama bendekiler silinmez olduğu için onları daha çok kullanıyorum. Muskanı üstünde gezdirebilirsin aşkım. Evet canım benim. Aynen ben böyle şeyim. <laughs> Rahibe gibiyim. Hayatın hiçbir zevkini bilmiyorum. Anca insanlara yardım ediyorum. Eğer Özbekistan'a sipariş elimize ulaşma imkanı var mı? Var var. Özbekistan'a gidiyor bence. Var var. Eğer sen önce oradan Maya sor. Şey açık mı? Tamojna açık mı? Oranın o neydi onu unuttum Türkçesini. Gömrüğü açık mı? Onu bir sor. Eğer açıksa %100 gider. Bir de özel şirketle çalıştığım için artık 3 güne dünyanın her yerine gidiyor benim kargolar. Benden de dünyanın her yerine selam. Yaptığımız koruma etkisi hala gelir mi? Nasıl? Anlamadım Kamil Koç. Yaptığımız koruma etkisi sen onu bozmayana kadar etkisi devam ediyor. Yani sen onu hissedeceksin zaten. Aynen yapabiliriz. Hatta sen geri çevirme öğrettim ben sana. Nalan Sevindik. Kanalımda var. Geri çevirme yap. Yap sonra da yumurtanı öğretirim. Yumurtanı yaparsın. Kitapların içindeki muska koruma muskası ve güç muskası. O kitabı kullandıkta işlemlerin tutsun diye. Hangi hallerde başka hocaya gidersen, başka hocadan muska alırsan, ondan sonra idrar içine düşerse, sirke içine düşerse o zaman bozuluyor. Yoksa böyle durduk yere bozulmaz.
Şimdi değerli arkadaşlar 2 dakikalık dedim açın, valla 22 dakika oldu. Bu akşam, yarın akşam güzel Allah'ın izniyle eğer canımda enerji kalırsa sizlere çok güzel yayın burç maddi gücü olmayanlar için öğretiyorum. Hacı hocaya gidemeyenler, bir de medyum olanlar için. Ama param varsa git yaptır. Niye kendini yoruyorsun ki? Bunu da tavsiye ederim ama işte herkesin parası olmadığı için parası olmayanlara yol yordam işte destek olmaya çalışıyorum. Sizleri de seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni gelen misafirler beğeni atarsanız demek konuşmamı beğendiniz. Yorumlarda da fikrinizi yazın. Sevginizi yazabilirsiniz. İsteklerinizi bana yazabilirsiniz. Hayatında sayemde gelişmeler olan, ister takipçi olsun, ister danışan olsun, ister kim olursan olsun, kitap alan, ritüel yapan kim olursan ol, sadece sesimden bile fayda görenler, nasıl hayatı değişildi diye kolyeden fayda görenler bana video hazırlasın. Kolye ne için alınır? Kolye muska kullanamayan insanlar genelde alıyor. İşte büyüden korunma, musallattan korunma, rızk açma, baht açma, nasip açma, sevgiliyle aranın düzelmesi. Yani ne pozitif enerji. Çok kuvvetli de runolardan olan kolye bu. Evet, çok kişiye de faydalı olmuşluğu var. Tamam arkadaşlar, sizleri seviyorum. Sizlere değer veriyorum. Değeriniz için de teşekkür ediyorum. İyi akşamlar herkese.